Evet, merhaba Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar. Ben Astrolog Çağdaş, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size 2024 yılının Ocak ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. Videoyu çekerken şu anda birazcık hastayım, üzerinize afiyet. O yüzden sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Koç burçlar için Ocak ayına baktığımız zaman genel itibariyle aslında sorumluluklarınızın ön plana çıkacağı bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. Ay genelinde çok fazla böyle toplumsal konularla odaklanacağınız bir süreç söz konusu olabilir. Özellikle Ocak ayının genelinde baktığımızda Yay, Oğlak ve Kova burçlarının çok yoğun bir şekilde aslında transitler aldığını görüyoruz. İlerleyen günlerde buradaki güneşin pozisyonu da Kova'ya geçecek haliyle birazcık daha böyle toplumsal boyuttaki gelişmelere, kendi sosyal çevrenizde toplumsal statünüze ekstra olarak odaklanacağınız bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak Ocak ayında. Ocak ayına ilk girdiğimiz günler içerisinde 2 Ocak tarihiyle birlikte Merkür'ün ileri hareketine girmeye başladığını göreceğiz ki bu da özellikle sizin için daha rahat bir şekilde iletişim kurmaya başlayacağınız, belki geride bıraktığınız 1,5-2 haftalık süreç içerisinde yaşadığınız problemleri giderebileceğiniz bir zaman dilimi. Bu noktada aynı zamanda beklediğiniz haberler varsa yurt dışıyla bağlantılı gündemlerinizde de rahat bir açılma söz konusu olabilir. Tabii ki planlarınızı daha böyle tek seferde gerçekleştirebileceğiniz, daha planlı bir şekilde aslında hareket edebileceğiniz bir süreçte sizleri bekliyor olacak hemen 2 Ocak tarihiyle birlikte. Onun dışında baktığımız zaman 4 Ocak tarihiyle de birlikte Mars'ın Oğlak Burcu'na giriş yaptığını görüyoruz. Bu da özellikle daha böyle hedef odaklı olacağınız, birazcık daha tuttuğunuzu kopartacağınız bir zaman dilimi ki zaten 4 Ocak'ı takip eden Ocak ayının bütününde Mars Oğlak Burcu'nda ilerlerken gerçekten böyle planlarınızı, isteklerinizi çok rahat bir şekilde, stratejik bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Kendinizi daha böyle kontrollü bir şekilde aslında sosyal çevrenizde ve kariyer ortamınızda ön plana çıkartabilirsiniz. Liderlik özelliklerinizi kullanabileceğiniz bir zaman dilimi olacak bu süreçte. Ki 11 Ocak tarihine geldiğimizde artık Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek, 20 derece Oğlak Burcu'nda. Bu da özellikle aslında baktığımız zaman kariyerinizle bağlantılı, toplumsal statünüzle bağlantılı yepyeni bir başlangıç temanızın oluştuğunu gösteriyor. Bu noktada sorumluluklarınızla ilgili yeni gündemler ön plana çıkabilir. Aynı zamanda burada gerçekleşecek olan 11 Ocak tarihinde gerçekleşecek olan yeni ay geride bıraktığımız Ekim ayındaki güneş tutulmasını da tetikleyecek. Ay düğümlerine kare etkileşim yapıyor zaten. Bu açıdan baktığımızda Ekim ayında hayatınızda başlayan gündemlerle bağlantılı önemli gelişmeler de söz konusu olabilir. İnsanlara nasıl yaklaşacaksınız? İnsanlara karşı nasıl bir tavır benimseyeceksiniz? Bu tarz konularda bir takım kararlar alabilirsiniz. Bir takım yeni başlangıç gündemleriniz oluşabilir. Aynı şekilde kariyerinizle de bağlantılı çalışma ortamınızda belki böyle pozisyonunuzun yükselebileceği, sorumluluklarınızın da tabii ki artabileceği bir süreç söz konusu olacak. Bu süreçte tabii ki toplumsal olarak otorite sahibi olan kişilerle bağlantılı konuşmalarınız ve görüşmeleriniz önem kazanıyor olacak. Bunu da söylemek isterim. Bu noktada özellikle yaşça büyük kişilerle bağlantılı veya resmi kurumlardaki önemli makamlarda oturan kişilerle bağlantılı önemli görüşmeler yapacağınız bir süreç 11 Ocak'ı takip eden günler içerisinde sizleri bekliyor olacak. Ocak ayının birazcık daha ilerleyen günlerine baktığımızda 14 Ocak tarihiyle birlikte Merkür'ün de Oğlak Burcu'na giriş yaptığını görüyoruz ki bu noktada daha önce de söylediğim gibi kariyeriniz ve sorumluluklarınızla bağlantılı daha rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde aslında hareket edebileceğiniz bir süreç söz konusu olacak. Belki 11 Ocak tarihindeki yeni ay ile birlikte alınan kararların, yapılan başlangıçların hızlı bir şekilde aslında harekete koyulduğunu da görebiliriz. Onun dışında Ocak ayı genelinde aslında büyük bir çoğunluğunda Venüs'ün Yay burcunda ilerlediğini görüyoruz. Bu da özellikle ilişkiler açısından Ocak ayının 23'üne kadar daha böyle maceracı olabileceğiniz, birazcık daha böyle yeni ilişkilere, yeni birlikteliklere açık olabileceğiniz bir zaman dilimini sizlere getiriyor olacak. Bu noktada tabii ki mevcut partnerinizle daha böyle seyahat planları da yapabilirsiniz. Eğlenebileceğiniz, gezebileceğiniz planlar söz konusu olabilir bu süreçte. Ocak ayının birazcık daha ilerleyen günlerine baktığımızda 21 Ocak tarihiyle birlikte Güneş ile Plüton'un aynı gün içerisinde Kova burcuna geçiş yaptığını görüyoruz. Bu da daha önce söylediğim gibi sosyal çevrenizle bağlantılı önemli bir başlangıç ve dönüşüm zamanını işaret ediyor olacak. Bu noktada kalabalık ortamlara girebileceğiniz gündemleriniz olabilir. Sosyal çevrenizdeki kişilerle bağlantılı önemli bir güçlenme, önemli bağlantılar yakalama potansiyeliniz çok yüksek olacak. Bu noktada çevrenizdeki insanların hayatlarında büyük majör değişimler söz konusu olabilir. Haliyle Ocak ayının 21'inden sonraki süreçte daha böyle sosyal çevrenizde kalabalık ortamlarda aktif olacağınız, birazcık daha kafanızın bu konulara aslında yorulacağı bir zaman dilimi ki zaten Oğlak Burcu'ndaki yerleşimler de etkisini devam ettiriyor. Sorumluluklarınızı birazcık daha toplumsal statünüzle bağlantılı güçlenebileceğiniz bir zaman dilimi. Aslında Ocak ayına baktığımız zaman kendinizi çok fazla ön plana çıkartabileceğiniz özellikleriniz ve fırsatlarınız söz konusu olacak. Tabii burada hem Güneş'in hem de Plüton'un aynı anda Kova burcuna geçiyor olması çok uzun vadeli bir döngüyü aslında başlattığını gösteriyor. Haliyle Ocak ayının 21'inden sonraki süreçte yaklaşık bir 9 günlük süreç içerisinde sosyal çevrenizde aldığınız kararlar çok uzun vadede önemli bir şekilde aslında devamlılığını sağlayacaktır. Bu noktada belki çevrenizdeki bir takım kişilerden uzaklaşabilirsiniz. Belki çevrenize yeni kişiler de dahil olabilir. Tabii burada birazcık daha böyle hayalleriniz, ideolojileriniz, birazcık daha hayata bakış açınızla bağlantılı konulara daha da bir odaklanacağınız bir süreç sizleri bekliyor olacak. Ve Ocağın 25 tarihine, 25 Ocak tarihine geldiğimizde Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Bu dolunayla birlikte tamamıyla Ocak ayındaki yapmış olduğunuz sorumlulukların karşılığını alacağınız, eğlenebileceğiniz, çevrenizden, ailenizden, sevdiğiniz kişilerden yana güzel hediyeler, güzel övgüler aslında toplayabileceğiniz bir zaman dilimi sizleri bekliyor. Bu noktada özellikle çocuklarınızla bağlantılı bir takım değerlendirmeler yapabilirsiniz. Onların hayatıyla alakalı bir takım kararlar verebilirsiniz. Eğitimleriyle bağlantılı olabilir. Aynı şekilde arkadaş çevrenizde de böyle daha rahat bir şekilde iletişim kurabileceğiniz, paylaşım yapabileceğiniz, kendinizi ön plana çıkartarak aslında uzun zamandır yapmak, gerçekleştirmek istediğiniz planları gerçekleştirebileceğiniz bir zaman dilimi 25 Ocak tarihindeki dolunay olacak. Ki zaten bu dolunaya baktığımız zaman da geride bıraktığımız Ekim ayındaki ay tutulmasını tetikliyor olacak. Bu arada şunu söylemek istiyorum ki Ocak ayı ile birlikte Ekim ayındaki başlayan gündemlerimiz ve aldığımız kararlarla alakalı önemli bir yol ayrımına, önemli bir dönemeçe geliyor olacağız. Bu noktada Ekim ayında hayatınızda ne gibi gelişen durumlar söz konusu oldu? Özellikle ilişkilerinizle bağlantılı ve kendinizle bağlantılı ne gibi kararlar aldınız? Bunlar çok önem kazanıyor. Bunların pozitif yönde aslında karmasını da toplayabilirsiniz. Özellikle bu noktada Koç burcunun ilk 5 derecesinde yerleşimleriniz varsa Dolunay'dan, 25 Ocak Dolunay'ından çok rahat bir şekilde etkilenebileceğinizi düşünüyorum. Yeni bir aşka başlangıç, yeni bir aşk başlangıcı söz konusu olabilir. Aynı zamanda daha böyle ilgi duyduğunuz konularla bağlantılı, hobilerinizle bağlantılı güzel gelişmeler de ön plana çıkıyor gibi gözüküyor.
Daha önce de söylediğim gibi 23 Ocak tarihiyle birlikte Venüs'ün de Oğlak Burcu'na geçiyor olması birazcık daha ilişkilere, keyif aldığınız şeylere karşı daha ciddi yaklaştığınız ve daha böyle seçici bir şekilde aslında ilerlemek istediğinizi gösteriyor. Kriterlerinizi yükseltebilirsiniz bir takım. Hayatınızda kendinizi tanımanızla bağlantılı olacak şekilde daha yüksek bir beklenti içerisine de aslında girebilirsiniz. Ki zaten Ocak ayı içerisinde gerçekten böyle kendi potansiyelinizi gerçekleştirebileceğiniz bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. Genel olarak 25 Ocak tarihindeki bu dolunayın etkisi Ocak ayının kalan günler içerisinde etkisini gösterecek. Ocak ayının burcunuza olan etkileri bu yöndeydi. Bu arada burcunuzla, yükselen burcunuzla ilgili merak ettiğiniz şeyleri muhakkak yorumlar bölümüne belirtin. Hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Dediğim gibi birazcık hastayım, o yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Kanalıma abone olursanız, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer burç yorumları da profilimde olacak, YouTube kanalımda olacak. Muhakkak gidip bir kontrol etmenizi öneririm. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.